Deniz abla Google'ın sakın siyah peynir yazma mı? Hemen yazalım. Siyah peynir. Aa! Ben cidden bir şey olacağını düşünmedim. Ya geri zekalılar. Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika, çok ciddi bir şey sormak istiyorum şu an. Abi Google'a Google'a öyle bir şey yazınca niye öyle bir şey çıkıyor? Sesim biraz kıstım bu arada, size çok patlamasın diye. Niye öyle oluyor? Ben inanılmaz korktum şu an ve hani ben anormal bir şey çıkacağını zannetmedim. Abi yazmayacağım artık şakasını, hani iğrenç bir şey zannettim, anladın mı? Hani iğrenç bir şey çıkar zannettim. Hani iğrenç bir peynir çeşididir falan zannettim. Yuh abi. Google niye böyle bir şey yasaklamamış? Ve siz bunu hepiniz nereden biliyorsunuz? Siz bunu hepiniz nereden biliyorsunuz? Ödüm koptu ya, yemin ederim bir an bilgisayarıma bir şey gelecek sandım. Tövbe ya Rabbim, yok daha fazla uzatmayacağım muhabbeti de yani. Niye böyle? Hayır, bunun bir açıklaması var mı mantıklı? Abi iyi ki yayına vermedim ya. Şu an o kadar korktum ki. İnanamıyorum ya gerçekten. Ya chat, bana gene nasıl böyle bir şey yaşattınız ya? Bana böyle, böyle bir şey nasıl gene yaşattınız ya? Gerçekten inanamıyorum size. Ersa Gün hoş geldin. O kadar keyifli gelmişim, canım sıkıldı. Çok korktum ya. Korkma abla ısırmaz ne ya? Sapık mısınız ya? Çocuk yaz, tam yazma dedi de ben hani öyle bir şey yazınca ne bileyim böyle bir şey çıkacağını yani. Abi bu ne kadar fantezmatik bir şey olabilir yani. Aklıma bile gelmedi. Hani böyle şey sandım. Hani öyle şeyler komiğime gidiyor. Hani böyle mesela ee, böyle şey olacak, nasıl desem. Yani hani mesela yemeğin rahatsız edici bir biçimde çıkması beni rahatsız etmez. Yani komiğime giderdi belki. Hani böyle iğrenç bir yemek çıksa falan. Ama öyle bir şeyden böyle bir şey çıkacağını nereden bileyim? İnsan aklına gelebilir mi yani böyle bir şey? İnsan aklının ucundan geçmez. Abartıyorsun mu? Abi deli misiniz siz? Manyadınız mı iyice? Kafalar mı gitti gece gece?
Ne diyorsun canım benim bir taneciğim? Ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun gecenin bu saatinde ya? Hı.